Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuşlarımızı bitten ve siyah sinek böceklerinden kurtarmak için ilaçlıyoruz. Herkese tavsiye ediyorum. Yani 2 ayda bir, ayda bir ilaçlamak lazım. Kuşlar hem rahatlasın.
Yok. 2 ayda bir olmasın. 6 ayda bir.
6 ayda olabilir ama yaz sezonunda çok yapsak daha iyi olur.
Evet. Evet. Şimdi buna bir kapak koyuyorum. Böyle.
Şimdi kullanışı nasıl abi?
Şimdi bu bir kapak.
Bir kapak. Bir kapak, tamam abi.
Bir kapak daha koyuyorum.
Hı.
Çünkü kuş çok.
Hı hı.
İki kapak yapıyorum.
İki kapak.
Şimdi onun suyunu da ayarlayacağım ben şimdi. Koydum. O zaten şey gibi oluyor. Bunu böyle gördüğün gibi yoğunlaşıyor.
Aynen, çamaşır suyu şeyi gibi.
Aha, aynı o kıvamda oluyor. Kuşları sokacağız. Bir 10 saniye, 15 saniye, 10 saniye 10'a kadar sayarız.
Hı hı.
Ondan sonra bak görüyorsunuz bu suyu da atmıyoruz. Bunu da kümese döküyoruz.
Hı hı.
Kümesi tertemiz yapacağız inşallah.
Onu ilerleyen şeyde uygulamalı gösteririz.
Evet.
Yani kafasında yer açanlar, bu ilacı alıp da nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmek isteyenlere yardımcı oluruz.
Aynen öyle. Evet. Ha, şu anda iki kapağı herhalde 5 litre falan olacak.
Hı hı.
Şurada bu yeterli. Biraz şey yapsın.
Biraz da karıştıralım istersen.
Tabii karıştıracağız.
Yoğunlaştıralım daha iyi.
Yoğunlaştıralım.
İlacı ve suyu birbirine karıştırmak için oranı da aynı tutsun diye. Görüyorsun, bu az önce saf bir suydu. Keşke ilk önce suyu döküp üzerinde şey yapsaydık daha, yani nasıl olduğunu.
Ha. Yok zaten ilacı gördük şeyini.
Evet. Zaten aynı işi görüyor da.
Anason gibi aynı karışım yapıyor.
Hı hı.
Yalnız bunun kuşların ağzına gözüne gelmemesi lazım.
Hı hı.
Göreceğiz zaten. Kafayı tutma şeklini falan da göstereceğim.
Aynen.
Suyu böyle bu şekilde biraz sonra.
Kuş alıp geliyoruz, devam edeceğiz.
Elinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diyorsun.
Hı hı.
Kuşu bırakıyorsun. Ondan sonra o kuş zaten yeterli oluyor.
Aynen. Şimdi kuş alıp biz geliyoruz, devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Beklemede kalın.
Kuşu şöyle tutuyoruz abi. Bak avucumuzda kafası burada olacak.
Biraz şeye gel abi.
Tamam.
Gözükmüyor.
Ha.
Ben yer değiştireyim veya.
Tamam. Şöyle kanadını yukarı, kafasını da avucumla tutuyorum. Şu şekil. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kafayı da görelim abi.
Bitti.
Kafayı tekrar bir...
4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kafası avucun içinde kalıyor. Doğru mu?
Aynen öyle abi.
Bütün gövdeyi sokuyoruz abi.
Aynen öyle.
Tekrar salıyoruz abi.
Eğer şey yaparsan gözünü denk gelir.
Bir tane daha sokalım abi. Son uygulama.
Sokalım abi. Kafasını tutuyoruz abi.
Kafa.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti.
Ondan sonra salıyoruz.
Evet, çünkü genelde koltuk altları şeyinde olduğu için kanatlarında falan
Evet. Ağzına burnuna su gelmeyecek.
gelmeyecek abi.
Gelirse kuşu zehirler, öldürebilir de.
Öldürebilir. Aynen öyle.
Aynen öyle. Olay bu kadar arkadaşlar.
Evet. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Blotik ilaç kullanımı böyle oluyor. Çok basit ve
Çok kolay.
kolay ve yani güzel sonuçlar da alıyoruz.
Çok uygulama.
%70, %80 sonuçlar da alıyoruz yani.
Aynen. Zaten biraz sonra kuşlar başlayacaktır teprenmeye.
Aynen, o yandığı için bitler de yanıyor, kendileri de yanıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti.
Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an bütün kümesi ilaçladık. Son durumları böyle tepinmeye başladılar. 2-3 gün ayaklarını yere vuruyorlar, tepiniyorlar. O da ilaç biraz yakıyor. Mikrobu yaktığı için.
Bitleri de hareketlendiriyor, hayvanları huylandırıyor.
Aynı. Aynen, bitleri de hareketlendiriyor. Bitler de kımıldamaya başlıyor. Hayvanlar full kaşınıyor. Şu önünüzde gördüğünüz mavi gibi. Bak ayakları nasıl vuruyor yere örnek. Bu kuşlara vururken ne dikkat etmemiz gerekiyor abi? Yavrulu yumurtalı kuşa ben tavsiye etmiyorum. Neden? Bu hayvanlar 2-3 gün böyle çektiği için yavru yumurtayla ilgilenemiyor. Yani ben tavsiye etmiyorum, yapmayalım. Bunu olmayan yavrusu ve yumurtası olmayanları yapalım. Diğerlerini es geçelim arkadaşlar. Herkese Blotik ilacı tavsiye ederim.
Biz faydasını gördük.
Aynen, biz faydasını gördük. Herkese tavsiye ederiz. Ama dikkat edilmesi gereken hususlara da dikkat etmemiz lazım. Yoksa kuşlarımızın sağlığı için sıkıntı yaşarız. Bizden bu kadar bilgilendirme. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
گردان و در چکیان، پروانه بی گلوشم سرگردان و در چکیان.